İçin geri sayımda şimdi integral menkul değerlere dönüyoruz. Emre Çayırlı bizimle birlikte. Emre günaydın. Önemli bir güne daha başladık diyelim aslında. Merkez Bankası'nın pas geçmesi, dolar TL'de 3.51'leri görüyoruz. Bundan sonrası için öngörüleriniz nedir kurda?
Evet, merhaba. Bundan sonrası için dolar TL tarafında aslında biraz daha sakinleme bekleyebiliriz. Çünkü dün de özellikle dolar endeksi tarihi zirve seviyesini gördü. 103.65 seviyesine geldi ama dolar TL tarafında öyle çok önemli yukarı yönlü bir hareket görmedik. Hatta hafta başından bu yana gelişmekte olan ülke para birimlerinin durumuna baktığımız zaman dolara karşı değer kazanan ilk 5 para birimi içerisinde 4. sıradayız. Bu da bizim için olumlu bir gelişme. Merkez Bankası aslında bunları biraz daha göz önünde bulundurarak biraz daha temkinli bir duruşla ilerleyen dönemlerde faiz arttırma ihtimaline karşı da dün faizleri arttırmamış olabilir. O yüzden gelecek için olumlu bir adım olarak değerlendirmek de mümkün. Burada dünkü Merkez Bankası kararı sonrasında dolar TL kurunun hafif yukarı yönlü hareket sergilediğini gördük. Yaklaşık olarak 2 kuruşluk bir artış vardı ama tekrar 3.54 bölgesinden tepki satışlarının da karşılaşmış olduğunu izliyoruz. Genel itibariyle dolar TL'de şu anda yukarıda 3.55, aşağıda 3.50 bölgesi arasında bir hareketlilik var. Ama dolar tarafında ilerleyen günlerde biraz sakinleşme olursa burada pozitif etkiyle beraber biz de gerileme yaşayabiliriz. Aynı zamanda dün Amerika piyasası ve Asya tarafına da baktığımız zaman pozitif bir seyir vardı. Bugün içerisinde de şayet BIST 100 endeksinde 78 bin üzerine doğru çıkma başlarsa o takdirde de tekrar dolar TL kurunda 3.50'lere hatta belki de 3.45'lere doğru yaklaştığını görme ihtimalimiz olacak.
İntegral menkul değerlerden Emre Çayırlı'ya teşekkürler diyoruz ve hemen...